Sayın Mesten. Süreniz 5 dakikadır. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2017 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu Tasarısı'nın 14. maddesi üzerine şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Konuşmama geçmeden önce milli irademizin tecelligahı Gazi Meclisimizi saygıyla selamlarım. İnsanlığımızdan utandığımız zamanları yaşıyoruz. Bir taraftan yeniden Büyük Türkiye'nin önünü kesmek için yapılan hain darbe girişimi ve patlatılan bombalar sebebiyle verdiğimiz şehitler, yetim kalan masum çocuklar içimizi yakıyor. Diğer taraftan Halep'te, Arakan'da ve Afrika'da sivillere yönelik katliamlar, diri diri yakılan insanlar, işkence gören bebek çığlıkları kalbimizi titretiyor. Evet, Halep düştü. İnsanlığa talep düşünce Halep düştü. Suriye'yi intikam sahası olarak gören vahşi mezhepçi anlayışın yüzündeki maske ve başındaki sarık da düştü. Hain, gaddar, zalim, soykırımcı yüzlerini bütün dünya görmüş oldu. Bir halkın zulme karşı meşru direnişini arkasına aldığı büyük güçlerle birlikte bütün gaddarlığıyla bastırmaya çalışıyorlar. Türkiye'nin arabuluculuğunda ilan edilen ateşkesi bile ihlal edip bir tek çocuk kalmamacasına soykırıma devam etmek istiyorlar. Yardım konvoyları vuruluyor. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve ABD, Srebrenica'da, Gazze'de soykırıma göz yumduğu gibi burada da maalesef göz yumuyor. Batı'nın çifte standartlı insan hakları anlayışını bir kez daha görüyoruz. Batı sadece göz yummuyor. Bir taraftan da PYD ve DAEŞ gibi terör örgütlerini silahlandırıp eğiterek Orta Doğu'daki yangını körüklemeye devam ediyor. İslam dünyasının bir türlü birleşememesi, Türkiye'den başka cesaretli bir sesin çıkmaması da Batılıların işlerini kolaylaştırıyor. Dua ve insani yardım dışında hiçbir şey yapamamanın hüznü içimizi kavuruyor. Kalbimize en çok dokunan da Halep'teki katliamı zafer diye nitelendiren içimizdeki bir takım nasipsizler. Bombaların parçaladığı insan bedenlerini, hele ki masum çocuk bedenlerini gördükten sonra dahi zafer naresi atabilenler için yapabilecek bir şeyimiz yok. Yeryüzünde kalbinden merhamet duygusu alınmış bir insandan daha canavar hiçbir varlık yoktur. Ancak şunu meclis kürsüsünden haykırmak istiyorum. Aynı canavar ruhun ülkemize esir almasına asla müsaade etmeyeceğiz. Ülkemizi de Suriye ve Irak'a benzetmeye çalışan Haçlı güruhu ve onların işbirlikçisi yerli uzantılarını milletimiz gayet iyi tanımıştır. PKK, FETÖ, DAEŞ, DHKPC adı her ne melanet olursa olsun ışığı yakınca açıkta yakalanan hamam böcekleri gibi hepsi suçüstü yakalanmıştır.
Hepsinin aynı elden oynatılan birer kukla olduğu ayan beyan ortadadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği teröre karşı milli seferberlik ilanı milletimize yeniden bir milli kurtuluş ruhu vermiştir. Hem ülkemiz hem bölgemiz için oynanan kanlı oyunları nasıl Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda milli seferberlik ile bozduysak bugün de bozacağız. 15 Temmuz seferberlik ruhu bunun en canlı örneğidir. Gün birlik günüdür. Siyasi görüş farklılıklarımızı bir kenara koyup milletimizin ve devletimizin beka sorunu karşısında büyük bir sorumluluk duygusuyla hareket etme günüdür. Din, ideoloji, etnisite ve mezhep farklılıklarımız ayrışmamıza vesile olmamalı. Bu ayrım üzerinden provokasyon yapmaya çalışan karanlık çevrelere prim vermemeliyiz. Gezi kalkışmasından bu yana ülkemizde hep bu farklılıklarımızdan bir iç savaş çıkartmak isteyen mihrakların oyunları nasıl birlik ruhuyla bozuldu ise yine bozulmalı. Sağduyu ve feraset bizim milletimizin temel özelliğidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bizim bu ülkeden başka gidecek bir toprağımız yok. Bizi bu topraklarda huzurla yaşatmak istemeyen zihniyete ve yerli uzantılarına karşı seferberlik ruhuyla mücadele etmezsek, ülkemizi de Suriye ve Irak'a çevirme planlarını engelleyemeyiz. Yeni Sevr planlarını engelleyemeyiz. Nasıl Milli Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi öncü olduysa, yeni Milli Seferberlik'te de bu Gazi Meclis'in şerefli üyeleri olarak öncü ve örnek olmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Ülkemizin güçlenip müreffeh bir Türkiye olması, bölgesinde huzur ve denge unsuru olan bir Türkiye olmasının vesile olması için 2017 yılı bütçemizin hayırlı olmasını diler, Yüce Meclisi saygıyla selamlarım.
Teşekkür ediyorum. Şahıslar adına ikinci ve son.